Bismillahirrahmanirrahim. iki bin yirmi iki yıl e, münasebetiyle, yılbaşına geçmemiz münasebetiyle bu yıl e, ilk önce bizim milletimize, Irak milletine genel olarak tebrikatımızı sunuyoruz. Sonra Türkmen milletine, bütün e, Türkmen elinde tebrikatımızı sunuyoruz. İnşallah bu gelen yılda temennimiz Allah'tan e, seçildik, yeni milletvekilliğine seçildik. Temennimiz Allah'tan milletimize bir, e, Allah bize bir güç versin. Milletimizin desteğiyle e, yeni yılda inşallah iyi bir seviyeye ulaşırız. Milletimize bir iyi destek veririz. Milletimizin ihtiyacını karşılarız inşallah. Her zaman e, milletimize söz veriyoruz inşallah. Bu yeni yılda milletimiz e, yanında durup hiç kimse endişeli olmasın. Her hardaysa bize ulaşabilsinler, e, isteklerimize sunsunlar inşallah. Er birliğiyle, e, fikir birliğiyle, milletimizin desteğiyle, Allah'ın gücüyle inşallah her türlü desteği, her türlü yardımı e, verebiliriz milletimize. Sonra inşallah sağlık, salamatlık, bu yeni yılda inşallah kalmaz dahi bu hastalık, koronadır, başka hastalık bu beledde kalkar inşallah kalmaz. E, bütün Türkmen elinde inşallah, bütün siyasi arkadaşlarımız, bütün iktisadi, ekonomi şeyimiz bakımından inşallah iyi bir seviyeye ulaşırız. Bütün arkadaşlarımıza tebrikatımızı sunuyoruz. Baş, ilk başta başkanlarımıza tebrikatımızı sunuyoruz. O, bütün teşkilatta çalışanlar arkadaşlarımızda da e, her zaman merak etmesinler, biz destek yanındayız. Destek, desteğimiz devam edecek inşallah izlerine. Allah razı olsun. Herkese Allah muvaffakat eylesin inşallah. Her kişinin işinde gençlerimiz, talabalarımız, kadınlarımız, her kişinin öz meslekinde Allah muvaffak etsin izlerini inşallah. Lokman Raşidiyeli, Irak Türkmen Cebhesi'nin il teşkilat sorumlusu.
E, tebrik ederiz inşallah bu yeni yıl bir hayırlı yıldı. E, bütün Türkmenlere, bütün Iraklara, bütün e, e, Musul halkına inşallah bir yıldı bu kurtuluq bu vabadan içinden e, senet hayırdır inşallah bize, Türkmenlere.
Yeni yıl için e, bütün Irak halkına, bizim Türkmen halkımıza e, mutlu yıllar deriz. E, İnşallah da huzurlu bir yer, bir yıl olur. E, istediğimiz şeyler de e, huzur olsun bütün insanların yanında, bizim vazamız daha iyi olsun. Bizim Medine'miz hususan Musul Medinesi çok zarar gördü. E, bizim de Reşidi olarak yani inşallah daha iyi olur.
Thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean.
Yeni yıla girmek münasebetiyle e, bütün dünyanı ve bütün Irak halkını, bütün Türk halkını, özellikle Türkmenler, Irak Türkmenlerini kutluyoruz. Ya Rabbi, ekonomi ve sağlık durumumuz inşallah değişinsin ve yani daha iyi olsun. Bu Covid on dokuzdan kurtarınalım. E, dileğimiz Allah'tan bütün halka ve bütün dünyaya mutluluk ve şanlık olsun.
Yeni yıl münasebetiyle tebrik ederim Irak halkını, Türkmenleri, Türkmen milletini ve Musul halkını. Buradan inşallah temenni ederim yirmi iki yılına hayırlı yıl olur tüm Irak halkına ve Müslümanlara. O inşallah temenni edeyim bir yıl daha güzel olur geçen yıllardan. İnşallah daha güzel günlere, daha Irak, Musul halkı inşallah güzel günlere kavuşur. Buradan tüm İslam alemine, tüm Türkmenlere, tüm Irak halkına, herkese mutlu yıllar dilerim.
In a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way.
iki bin yirmi, yirmi bire elveda, yani geride kaldı. iki bin yirmi ikiye merhaba diyoruz. Ee, Irak Cumhuriyeti'nin milletine, halkına, e, genel olarak Türkmen coğrafyasında yaşayan Türkmen milletimize de e, özel olarak can gönülden kutluyoruz bu yeni yılı münasebetiyle. İnşallah temennimiz bu yeni yıla hükümet kurulsun. Hükümet kurulduğu zaman biliyorsunuz e, Irak Cumhuriyeti'nin e, halkı tabii o da refahta, mutlulukta yaşayacaktır. Ve biz de e, Türkmenlerin e, umudu o da bizim e, bu yirmi iki, iki bin yirmi iki senesine o da inşallah e, bizim e, milletvekillerimiz bizi e, parlamentoda temsil edenler inşallah haklarımıza savunurlar, haklarımızı da inşallah elde, elde ederler.
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
بسم الله الرحمن الرحيم. أحب أهنئ الشعب العراقي عامة والشعب الموصلي خاصة بمناسبة حلول رأس السنة العراق، رأس السنة الميلادية، أه ونتمنى من الله أن يعم الأمن والأمان على محافظة نينوى، وإن شاء الله الخير قادم، وإن شاء الله التعاون مع القوات الأمنية والتعاون مع الأعمار، وإن شاء الله الإعمار القادم أفضل يكون.
Just get a bobtailed nag, two forty for his speed, then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle.
Bells jingle all the way.
نهني شعب العراقي عامة، شعب الموصلي خاصة، وإن شاء الله سنة خير لنا، للموصل وللعراق عامة. الأيام الجاية أحسن وأفضل على هذا البلد، إن شاء الله صحة والأمان على شعب العراقي عامة.
The fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
بمناسبة العام الجديد عام ألفين واثنين وعشرين، نتمنى الأمن والأمان للشعب العراقي عامة والشعب الموصلي خاصة. حقيقة المدينة الموصل يعني هي من مدن العراق اللي تأذت يعني من ناحية ال ال الأعمار مثلا، الأمن، يعني مرت عليها سنوات عصيبة جدا. فنتمنى إن شاء الله، نتمنى نشوفها بأجمل صورة بالأيام القادمة.
نتمنى سنة إن شاء الله سنة ألفين واثنين وعشرين للشعب العراقي عامة سنة خير ومحبة وعطاء، وأتمنى يكون الأمن والأمان في محافظة نينوى الكريمة، ونتمنى إن شاء الله يعني فد يحسنون فرص عمل للشباب العاطلين عن عمل، ونتمنى لكم كل الحب والخير والنجاح لمحافظة نينوى. ونناشد يعني الحكومة المحلية بأنه الإعمار بمحافظة نينوى، تبليط الشوارع، المستشفيات، يعني هاي المناطق كلها عمروها.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.